Ergün Diler, Takvim Gazetesi. Hayat Sigortası. Türkiye seçime giderken dünyanın tepesi karışık. İçeride ve dışarıda gerginliğin artacağı bir döneme girdiğimiz ortada. Rusya-Ukrayna savaşı bittikten sonra çok şeyin değişmiş olacağını göreceğiz. Bunu dillendirenlerden biri de Henry Kissinger. ABD Dışişleri Bakanı ve Ulusal Güvenlik Danışmanı apoletlerini taşıyan usta diplomat geleceği yorumladı. Kissinger, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in ülkesinin tarihine mistik bir inancı var. Avrupa ile arasında büyük uçurumdan rahatsızlık duyuyor, dedi. Çin Devlet Başkanı Xi'nin aynı çıkmaza girmeyi aklından bile geçiremeyeceğini söylüyor. Kissinger, bu gerilim ne kadar devam edecek sorusuna ise şöyle cevap veriyor. Gerilimi kapsama alanı daha ne kadar genişler? Yoksa sınırlarına ulaştı mı? Rusya'nın süper güç olarak küresel siyaseti yönetme isteği hep oldu. Savaşın hangi noktasında zorlanacağını düşünecek. Bu noktada devreye nükleer silah girecek mi? 70 yıldır hiç kullanılmamış bir silahı kullanıp çizgiyi aşarsa ne olacağını bilemeyiz. Daha önce test etmedik çünkü. Devler Ligi'nin usta oyuncusu olan Kissinger, söyleşinin satır aralarında önemli mesajlar veriyordu. ABD'nin asla ve kata Rusya ile Çin'i yan yana getirmeyeceğini, buna izin vermeyeceğini ilan ediyordu. Rusya ile Çin'in görüldüğü kadar sıcak ve yakın ilişki içinde olduğuna da inanmadığını söylüyordu. Putin'le yaklaşık 15 yıl boyunca bir kez tamamen akademik, stratejik tartışmalar için bir araya geldiğini belirten Kissinger, bu kadar büyük bir operasyonu yönetme konusunda yanlış analiz yaptı diyerek dostu olan Rusya Devlet Başkanı Putin'i eleştiriyordu. Daha doğrusu Fillandiya ve İsveç'in NATO üyeliği nedeniyle yapılan tehditlerin boş olduğunu açık ediyordu. Kissinger sık sık Putin'in derdi Avrupa ile vurgusunu yapıyordu. Kissinger röportaj verirken Fillandiya Cumhurbaşkanı Sauli Niinistö ve Sosyal Demokrat Başbakan Sanna Marin, Finlandiya'nın en kısa zamanda NATO'ya başvurması gerektiğini söyledi. Rusya ile yaklaşık 1300 kilometrelik bir sınırı paylaşan İskandinav ülkesinin bu kararı çok önemliydi. NATO üyesi ülkelerin toplam sınırlarının %6'sını paylaşan Putin'in bu karara ne tepki vereceği ise sırdı. Fillandiya NATO ile güvende olacağını söylerken Kremlin tehdit etmeyi de unutmuyordu. Bu arada İsveç sahneye alıyor ve dengeyi değiştirecek adımı atıyordu.
İsveç Dışişleri Bakanı Ann Linde, İsveç'in olası bir NATO üyeliği için ABD'nin kendilerine güvenlik sigortası sözü verdiğini söylüyordu. Garanti kapsamında Finlandiya'nın da alınacağını duyuruyordu. Kuzey Kutbu ve Baltık Denizi bölgesinde odak oluşturan ABD yani NATO iki ülkeye Rusya'dan korkmayın, oradan gelecek saldırılara karşı sizi koruyacağım sözünü veriyordu. Defalarca yazdığım gibi ABD ve NATO bunu pekala Ukrayna için de yapabilirdi. Yapmadı. Yapmak istemedi. Yeni kurgu için savaş gerekliydi çünkü. Profesör John Mearsheimer'ın da sık sık altını çizdi. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasının nedeni NATO'nun tutumudur yaklaşımı gerçek oluyordu. Sovyetlerden kopan ülkeler NATO'ya girerken tek tek Moskova'ya el sallarken Kremlin'den gelmeyen tepki Ukrayna için geliyordu. Nükleer kapıyı aralayacak kadar da ileriye gidiyordu. Kissinger'la Profesör Mearsheimer'ın Rusya'nın imkanları paydasında aynı noktada buluşuyordu. İki isim de askeri güç, ekonomik güç üzerine kuruludur. Gerçekten de güçlü bir ordu kurmak için ekonomik bir temele ihtiyacınız var. Ukrayna'dan Baltık devletlerine kadar olan alanı işgal etmek, eski Sovyetler Birliği'ni yeniden meydana getirmek, Doğu Avrupa'daki Sovyet tarihini tekrar canlandırmak için devasa bir ordu ve çok büyük bir ekonomi gerekir. Bu Rusya'da yok. Rusya hiçbir zaman ABD için gerçek rakip ve düşman olmadı. Ekonomik tabanı ortaya getirip baktığınızda ABD için sıkıntılı ve endişe verici olan Çin'dir noktasına vurgu yapıyordu. Nükleer silaha başvurulur mu? Bu bilinmez. Ancak ABD Avrupa ile Çin arasında duvar örmek istemekte. Bu görevi de Rusya yapmaktadır. Uluslararası Enerji Ajansı Rusya'nın 2022'nin ilk 4 ayında petrol gelirlerini %50 artırdığını, bu satışların önemli bir kısmının da Avrupa Birliği'ne yapıldığını açıkladı. Ukrayna işgali sonrası Rus petrolünden uzak durulması, yaptırım ve kısıtlamalara rağmen Rusya'nın petrol gelirlerinin %50 artması savaşın nasıl ince hesaplarla planlandığını ortaya koymaktaydı. Savaşa rağmen Rusya her ay 20 milyar dolar parayı cebine koymaktaydı. Rusya'nın yaptığı ihracatın en az %43'ü Avrupa'ya gidiyordu. Avrupa, Rusya'nın işgaline şiddetle karşı çıksa da savaşın finansmanını sağlıyordu.
Saldırının kendilerine olduğunu bildikleri halde şu an için yapacakları bir şey yoktu. Gerçek buydu. ABD de Avrupa Birliği ile Rusya'yı baş başa bırakıp Çin'i kuşatma ve kontrol etme amacındaydı. Avrupa'yı hedefe koyan operasyon bu nedenle Türkiye'yi ziyaret edecektir. İç siyasette gölgesini kesinlikle olacak. Büyük satrançta Türkiye'siz hamle olmaz, olamaz. Gerginliğin yaşandığı merkezlerden biri de biz olacağız. İçeride esen ve esecek olan rüzgarların arkasında bu mücadele yatmaktadır.